Açlık, sefaletin hüküm sürdüğü, hazır olan olmayan terör gruplarının zehir saçtığı, toplumsal barışın yok edilmesiyle ülkemizin sefalete sürüklenmesi için saldırılar, yoğun çabalar ve terörün hızla püskürtülmesi, bütün bunlar neyin habercisi?
Dernek binasında basın açıklaması yapan Anadolu Alevi Kültür Derneği Başkanı Ali Çoban, son günlerde Türkiye'de meydana gelen olayları kınadıklarını söyledi. Meclisin olumsuzlukların ortadan kaldırılması için iktidar ve muhalefetiyle tek akıl olarak radikal kararlar alarak ortadan kaldırılması için adımlar atılması gerektiğini belirten Çoban, olumsuzlukların giderilmesi içte ve dışta kalıcı barışın sağlanmasının olmazsa olmazlarıdır diye konuştu.
Bu olumsuzlukların anında yok edilmesi için hangi önlemler alınmaktadır? Hele hele Suruç'ta meydana gelen ve otuz iki evladımızın hunharca katledilmesi olayı halkımızı oldukça tedirgin eder hale gelmiştir. Bütün bu olumsuzlukların giderilmesi için halkın sefaletten kurtarılması, refah seviyesinin yükseltilmesi, içte ve dışta kalıcı barışın sağlanması olmazsa olmazlarımız olmalıdır. Yüce Meclisimiz muhalefeti, ana muhalefeti ve iktidarıyla tek akıl olup radikal kararlar alıp bütün bu olumsuzlukların ortadan kaldırılması için gerekli adımların atılması kaçınılmaz olmalıdır. Sonuç olarak ülkemizde kaos yaratmak için kanlı terör örgütü IŞİD'in canlı bombasıyla katledilen otuz iki evladımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, ülkemize ve kederli ailelerine başsağlığı dilerken bu olayı yaratan terör örgütünü lanetle ve nefretle kınıyorum ve şöyle seslenmek istiyorum. Ey gözü dönmüş katiller ve onların arkasındaki karanlık güçler! Sizlerin bu ülkeyi bölmeye ve yok etmeye asla gücünüz yetmeyecektir. Diyor, kendi karanlığınızda yok olmaya mahkum olacaksınız.